Ateş her şeyi yok eder.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Kan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ateşe hükmet.
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. İnfaz edildi.
Yeniden tutuşacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması. <laughs> Yanarak can vereceksiniz.
Takım Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Bir düşmanı katlet. Buraya kadar. İkide iki. Düşman katledildi. Katledildin. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Ateşimden kaçamazsın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması! Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşman ikide iki attı.
Alev.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gizemi tüm gücünü sana göstereceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. İkide iki. Katledildin.
Yeniden tutuşacak. Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Düşman katledildi.
Ateşin çocuğu.
Patlaması!
Katledildin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Kana susamış. İkide iki. Saldır.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması! Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Düşman katledildi. Katledildin. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Bu büyü değil, gizem.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Bazen alev köprü yapsam diyor. Ateşe hükmet. Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Düşman katledildi. Katledildin.
Alev.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ateşin çocuğu.
Düşman katledildi.
Lav patlaması!
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Katledildin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. Zafer!